Hepinize selamlar arkadaşlar. Stormgain ile Cloud Mining'i anlatmıştım sizlere. Burada yaklaşık 10 dolar bir bonus para elde etmiştik. Sonra bunu çekim yapmıştık cüzdanımıza. Cüzdanımızda 10 dolar 15 centlik bir bonus vardı. Bunu da trading kısmından şu şekilde gösterirsem açtığımız işlemlerle yaklaşık 10 dolar gerçek paraya dönüştürmüştük. Şimdi bunun bugün çekimini yapacağız arkadaşlar. Ben birazcık videodan önce inceledim. Çekim limitleri var. Baktım burada USDT çekemiyoruz. Yani Tether çekemiyoruz. 7 dolar çekim ücreti alıyor. Bunun yerine XLM diye bir coin var. 0.04 XLM çekim ücreti alıyor. O da yaklaşık 1 centten daha az bir şeye geliyor arkadaşlar. Coinbase'den hemen hesapladım. Şu şekilde kapatayım bu sekmeleri. İsterseniz bunu bir çekelim beraber. Hemen şuradan wallet diyorum. Gördüğünüz üzere 20 dolar USDT var diyor. Şuradan exchange diyorum. XLM diyorum. Gördüğünüz üzere 10 dolar bakiye gösteriyor bende. Şu şekilde çevirelim. Evet arkadaşlar, paramız dönüştü. Go to wallet diyoruz. Burada gördüğünüz üzere XLM'imiz gelmiş durumda. Buradan withdraw dedikten sonra new request diyoruz. 93 zaten yukarıda yazıyor. 93 nokta şu şekilde yazdıktan sonra adresimizi giriyoruz. Ben Binance'a çekiyorum genellikle. Ya da FaucetPay'e çekiyorum. Memo adresimizi de giriyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz 0.13 XLM bir komisyon alıyor. Adresimizi doğru yazdığımızı tekrar kontrol edelim. Evet, bütün bilgiler doğru arkadaşlar. Kontrolümü yaptım. Withdraw'a basıyorum. Bakalım gelecek mi paramız? SMS kodunu da alalım. Evet arkadaşlar, SMS kodu geldi. Onaylamamızı yaptık. 30 saniye alacakmış çekim işlemimiz. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bir gün sonra çekim işlemim onaylandı. Şu şekilde Binance hesabıma geçti. 93 XLM gördüğünüz üzere burada. Site gayet güzel. Yatırımsız biçimde mining yapabiliyoruz. Mining'i de trade işlemleriyle gerçek paraya dönüştürebiliyoruz. Ben siteyi bayağı beğendim arkadaşlar. Çekim işleminde yaptığım için onaylandı artık. Siz de yapabilirsiniz. Tavsiye ediyorum. Kesinlikle yatırım yapmayın. O konuda bir tavsiyem yok. Ancak yatırımsız biçimde kazanabilirsiniz. Yani size bunu tavsiye ediyorum. Sonuçta bir zararınız olmaz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Aşağıya referans linkimi bırakıyorum. Referans linkimle siteye kaydolabilirsiniz. Siz de referans linkimle kaydolursanız belli başlı avantajlar elde ediyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.